Toplar damar tıkanıklığı hangi sorunlara yol açar? Varis tedavisinde hangi teknikler kullanılmaktadır? Toplar damar tıkanıklıkları ve varis tedavilerinin merak edilenleriyle girişimsel radyoloji uzmanı Doktor Ali Yurtlak az sonra konuştukça da.
Konuştukça da stüdyo konuğumuz Doktor Ali Yurtlak, girişimsel radyoloji uzmanı. Konumuzsa varis ve toplar damar tıkanıklığı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Özlem Hanım, hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Öncelikle bahsettiğimiz rahatsızlık belli bir yaşın üzerindeki kişileri mi ilgilendiren rahatsızlık diye sorarak başlayayım.
Aslında her yaşta olabilir.
Yani genelde biraz sanki belli bir yaşın üstündeki, değil mi?
Tabii tabii. Biraz yaş ilerledikçe daha fazla gözüküyor. Oran verecek olursak 50 yaşın üzerinde erkeklerde %30-40'lara, 50 yaşın üzerindeki kadınlarda ise %60, 70, 80'lere ulaşan
Peki oran olarak hocam erkeklerde daha fazla, sanki kadınlarda daha mı fazla gene, değil mi?
kadınlarda daha fazla. Bunun birkaç sebebi var tabii. Kadınların cilt desteğinin, dokuya cilt desteğinin daha zayıf olması.
Neden?
Ciltleri daha incedir. İkincisi hormonal etkiler. Üçüncüsü artık genetik etkileri her yere sokuyoruz. Dördüncüsü gebelik gibi kadınlar bir süreç geçiriyorlar.
Hamilelik, gebelik durumu.
Gebelikte ne oluyor? Karın bölgesi şişiyor ve bacak toplar damarları üzerine karın bölgesinde bir bası oluşuyor.
Basınç artıyor.
Bu bası damarların genişlemesine ve aşağı kan kaçmasına sebep olarak varislerin gelişimine sebep oluyor.
Peki neden oluşuyor? Yani varisin oluşmasının belli temel bir sebebi var mı? Mesela kadınlardaysa şunu merak ediyorum. Uzun süre ayakta durmak, topuklu ayakkabı giyiyor olmak varisi tetikler mi?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Topuklu ayakkabı giymenin varis oluşumuyla direkt bir ilişkisi kuran da olur, kurmayan da olur ama kanaatimce bir ilgisi yok. Birçok faktöre bağlı bunlar. Demin de girdiğimiz gibi yaş, genetik, kadın olmak, doğum yapmak ve hareketsiz bir şekilde. Yani kasları çalıştırmayacak şekilde benim şu şekilde durduğum gibi bir tezgahta çalışıyorsunuz. Veya bir aşçısınızdır, hiç hareket etmeden çalışıyorsunuzdur veya bir tekstil işçisiniz. Bu bir risk faktörüdür. Bunlar oluşumu arttırır.
Hareketsiz durduğumuz için.
Evet, hareketsiz olma.
Hareketsiz ve ayakta durduğumuz için sebep olarak.
Hareketsiz ayakta durmak. Şöyle bir şey diyoruz. Spor yapmayı öneriyoruz. Spor yaptığımız zaman çünkü tabii spor çok faydalı oluyor bunlara.
Belki yürüyüş bile, değil mi? Çok önemli.
Kasların arasında yerleşmiş damarlara böyle sağma etkisi yaparak
Perfüzyon artırıyor.
birikmiş olan kanı yukarıya doğru pompalıyor.
Hocam demin doğum dediniz. Doğum artı bir faktör mü yoksa olumsuz bir faktör mü?
Kilo problemi doğumda
Tam onu anlamadım.
Siz kendiniz de etrafınızda en kolay göreceğiniz faktör doğum faktörüdür. Doğumda birkaç etmen üst üste gelir.
bir arada.
Bir tanesi kadın olmak zaten.
Bir tanesi karın bölgesi şişiyor. Burada bacaktan gelen toplar damarlar kalbe doğru buradan gidiyor ve
Bir dakika, çok uzun yıllar geçti ve unuttum ya.
<laughs> buranın üzerine bası yapıyor. Bası yapmak demek artık kanın yukarı gidememesi, basıncın artması demek aşağı bölgede. Bu varisi tetikleyen bir şey.
Ama o varislerin bazıları geçiyor hamilelikten sonra, değil mi? Öyleleri de var.
Bir de hormonal dengesizlik oluyor.
Dengesizlikler, değişimler
Hormonların bir kısmı yükseliyor, bir kısmı düşüyor. Bunların hepsi varis oluşumunu tetikliyor. Bir toplar damar rahatsızlığının sonucudur aslında. Varis bir hastalık mıdır, bir bulgu mudur? Buraya girmek istiyorum. Aslında varisi bir bulgu olarak görmek lazım.
görmek lazım.
Nedir bu? Peki hastalık nedir bu bulguysa? Hastalık normalde bir toplar damarların bir çapı vardır. Atar damarlardan farklı olarak bunların içerisinde bir kapakçık sistemi vardır. Ayaktan yukarıya doğru kasların da basısıyla yukarıya doğru tek yönlü bir hareket vardır. İçerisinde kapakçıklar vardır. Kan yukarı doğru giderken ayağa kalktığımız zaman yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru düşmek, aşağı doğru hücum etmek ister. Bunu engelleyen bir mekanizma. İşte bu mekanizma bozulduğu zaman varis dediğimiz yapı buradan oluşur.
Venöz yetmezlik var mı, yok mu buradan olur.
Çok güzel venöz yetmezliği ben tanımlamaya çalışıyordum.
Venöz yetmezlik.
Ağzımdan <laughs> aldınız.
Evet. Doppler USG'de çıkıyor.
Şimdi
Sonra biz burada devamlı paslıyoruz.
venöz yetmezlik nedir biliyor musunuz?
Uzman genel cerrahi.
Bakalım şöyle bir damarımız var diyelim yukarı giden. Kan aşağı akmak istediği zaman pat içerisinde zar benzeri kapaklar var. Kapanır. Kanın aşağı akmasını engeller. Bu hayati bir önemdir. Eğer bu mekanizma bozulmuş olsaydı insanlığın soyu kururdu.
Evet.
Başka bir örnek vereceğim bununla ilgili. Burada bir parantez açtım. Tekrar konuya dönüyorum. Peki venöz yetmezlik nasıl oluşuyor? Venöz yetmezlik şu: bir toplar damarımız yukarıya giden, bu bir şekliyle risk faktörleri demin sıraladık.
Evet.
Genişler ise kan aşağı akmak istediği zaman kapaklar yine çalışıyor. Fakat üst üste binip kanın aşağı akışını engelleyemiyor. Böyle olunca ne oluyor?
Yersiz kalıyor.
Yüksek bölgelerdeki, göğüs bölgesindeki, karın bölgesindeki kan bacaklara doğru hücum ediyor.
Dölleniyor.
Bir basınç artışı oluşuyor.
Tıkanıklık oldu.
Ödem.
Saç teli gibi ince damarlar bu sefer oluyor.
Kolateraller oluyor.
Yıllar, 10 yıllar içerisinde varis bugünden yarına oluşmaz. Yıllar, hatta 10 yıllar yatıyordur bunun altında.
Zaman ciltte görüyoruz bu belirtileri.
Parmak gibi parmak gibi damarlara dönüşüyor.
Evet. Büyük damarlar.
Şimdi bunlar aslında anlatmaya çalıştığımız, anlattığımız şey daha doğrusu varisin gözüken yüzü, bir de gözükmeyen yüzü var varisin.
Gözükmeyen varis de mi var? Görüntü olarak dışarı çıkmıyor.
Tabii.
Tabii varis sadece cilt altındaki toplar damarların genişleyerek büklüntülü bir hal alması olarak biliyoruz ama bunun daha iç süreçte, daha derin bölgede, göremediğimiz bölgelerde olanları da vardır.
İçeride. Derin bölgeler ciddi problemler yaratabilir.
İki tane aynı patolojinin hem kadında hem erkekte olan varis tipini söyleyeceğim. Bir tanesi varikoseldir.
Bir tanesi de rahim yumurtalık varisidir. İsmi yabancı ama ben şimdi hekim arkadaşlar bile bunu aklında tutamadığı için pelvik konjesyon sendromu.
Genital bölgede olan. Evet. Evet.
İki tane, biri varikosel, biri pelvik konjesyon sendromu.
Varikosel.
Bunlara da hemen varikosel çok bilinen bir şey ama pelvik konjesyon, rahim yumurtalık varisleri çok bilinmiyor maalesef. Örneğin buna bir cümleyle açacak olursak, özellikle doğum yapmış genç kadınlarda adet dönemlerinden bağımsız olarak kasık bölgesinde, karın bölgesinde akşam veya geceleri ortaya çıkan kramp tarzı ağrılar, dolgunluk, şişkinlik hissi, acaba lavaboya gitsem, küçük büyük abdeste çıksam bu düzelir mi gibi çabaları kişi kendinde çoğu zaman yavaş yavaş geliştiği için fark edemiyor ama şimdi ben anlatınca bilince çıkarabilirler.
Gizli. Belirtiler bunlar.
Ve erkekte varikosel bilinen bir şeydir. Yine kadındaki yumurtalığın erkekteki haline testis deriz. Testis varislerine ise varikosel deniyor. Bulgular benzer birbirlerine. İkisinin de modern tedavisi son yıllarda gelişen, Türkiye'de artık başarıyla yapmaya başladığımız hem varikoselin hem de rahim yumurtalık varislerini kasık bölgesinden anjiyografik olarak çok basit yarım saatte
Kısa bir sürede.
Onu da artık teknoloji.
hiçbir kesi, hiçbir ameliyat olmadan tedavi edebiliyoruz.
Hocam bu arada izleyicilerimizin de soruları var. Onları da ben size iletmek istiyorum.
Hı hı. Tabii buyurun.
Uzun yıllardır varisle mücadele ediyorum. Bazen kanama oluyor. Tehlikeli bir durum mudur?
Kanama oluyor diyorsa muhtemel az önce bahsettiğimiz iç varis tiplerinden bir tanesi rahim yumurtalık varisidir. Kanama niye olur? Vajen duvarında, bazen içeride bir varis oluşmaz. Normal varis oluşum bölgesi değildir. Eğer rahim ve yumurtalık toplar damarlarını boşaltan, drene eden damar genişlemiş, iç kapak yapıları tutmamaya başlamışsa aşağı doğru basınç oluşur. Basınç ince demin dediğimiz gibi saç teli gibi toplar damarların genişlemesine, vajen duvarındaki toplar damarların genişlemesine ve yüzeyelleşmesine sebep olur. İlişkiyle de bu kanamaya sebep olabilir. Sebebi muhtemel bulursa bunları görmek lazım. Ne soruyorlar, ne anlıyoruz? Bu farklı tabii.
Kızım 18 yaşında, damarları cilt yüzeyine çok yakın. Çok dar pantolon ve uzun çorap giyiyor. Varis için riskli mi? Bunu ben de sormak istiyorum. Çünkü bir dönem çok sık konuşuluyordu bu. Dar, mesela tight dediğimiz giyim şekli var ya, özellikle genç kızlarımızın, hanımların çok sevdiği bir rahat bir giyim şeklidir. Hani bu gerçekten varisi tetikleyen bir şey midir?
Varisin oluşum faktörlerinden bir tanesi, risk faktörlerinden bir tanesi aslında bu bölgeye bası. Bu bölgeye bası. Biz varisli hastalara varis çorabı giydiririz. Tight benzeri bir çorap giydiririz.
Evet.
Aksine tam tersi.
Değil mi? Daha çok.
Eğer burada beli boğacak, toplar damar akışını engellemeyecek, ip gibi boğmayacak bir yapı yoksa tam tersi bir etki yaratır. Koruyucu bir etki yaratır bence.
Çok da etkili bir şey değil. O dar pantolonlar, streç pantolonlarında aynı şey.
Bence koruyucu bir etki yaratır.
Çünkü o da çok konuşulan bir şeydir. Zamanında çok ben de merak ettiğim bir konuydu. Ona sebep oluyor, giyme giyme derlerdi. O tamamen.
Bakın majör 4 tane faktörü tekrar edeceğim. Genetik, Kadın olmak, üstüne bir de hamile doğum yapmak, bir de yaş.
Yaş.
Yani hocam sağ olun, çoğu tuttu zaten bundan sonra. <laughs> Allah ne verdiyse varisli Özlem olarak beni sevmeye devam edebilirsiniz.
İnşallah olmaz, inşallah olmaz. Çok yüksek oranda gözüküyor çünkü %70'lerde.
Tamam, genetik yok yani. O da belki önemli bir faktör dediniz.
Multifaktöriyel olduğu için bende şu yok bu yok demenin çok anlamı yok ama siz tabii fizik olarak çok fit gözüküyorsunuz. Çok iyi.
Teşekkür ederim. Spor da yapıyorum. Hani onu yapın dediniz, en azından hareket.
Spor, ılımlı bir sporun faydası olduğunu düşünüyoruz.
Bir de hocam sklerioterapiyi soracağım. Gene bir izleyici sorumuz vardı. Bunu kimlerde uygulayabiliriz? Bir hastamız sormuş. 8 yıl önce köpük tedavisi gördüm. Geçen yıl yine aynı bacağımdan varis tekrarlayarak iç varis olduğu söylendi. Hem lazer hem köpük uygulaması yapıldı. Şu anda bacağımda damarlarda şişkinlik yok ancak ayak bileğimde kılcal damarlarda hafif morluk ve ağrı var. Ne önerirsiniz demiş.
Şimdi aslında bir varisin tedavisine girmek gerekiyor. Varis dediğimiz zaman biz bacağa yoğunlaştık. Sadece varis bacakta olmuyor. Demin söyledik. Erkekte testiste, kadında yumurtalık toplar damarlarında oluyor dedik. Kolda olabilir, başka bir yerde olabilir, vücudun herhangi bir cilt bölgesinde olabilir ama haklı olarak bacağa yöneliyoruz. Çünkü insan ayakta uyanıkken ayakta olmaya programlı bir canlı. Kan aşağı gidiyor ve en çok burada %90 burada görüyoruz.
Gerçek.
Biz şimdi şeyi de çok iyi biliyoruz. Varise sebep olan damar yetmezliğinin hangisi olduğunu da çok iyi biliyoruz. Şurada gösterebilirim. Kasık bölgesinden başlar böyle buraya kadar ilerleyen Latinceden gelen ismini de değiştirmediğim safen ven diye bir toplarda.
Evet. Safemenler. Büyük toplardama.
Bunun çapı genişlediği zaman bütün varis burada oluşuyor.
Problem oradan çıkıyor.
Hocam teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Biz de bugün bilmediğimiz pek çok bilgi öğrenmiş olduk varisle ilgili. Tekrar ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Doktor Ali Yurtlak'la efendim girişimsel radyoloji uzmanı varisi konuşmuş olduk.
Ben teşekkür ederim.
Konuştukça devam ediyor.